Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel köşeli modeli yapacağız. Evet, modelim toplamda 7 tane yapraktan oluşuyor. Alt kısmını şimdi sizlere göstereceğim. Modelimin köşesini denk getirmek için önce sol taraftaki köşeden başlıyorum. Hemen bu sefer sağa geçtim. Bir tane halka şeklini oluşturdum. Evet. Şimdi çift ip oluyor. Evet. Sıkılaştırdım ipimi. Şimdi alt kısmını yapıyorum. Önce küçük bir tane saçak yapıyorum. Saçağın ucuna batırıp yukarı çıkıyorum. Şimdi saçağın içinde bir tane daha yapıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. İkinci sıramız oluştu. Şimdi üçüncüsünü de yapıyorum. Tekrar yukarı çıkıyorum. Üçüncü sıramız da oldu. Son olarak 4 tane yapıp onun ucuna da batırıyorum. Bir tane saçak yapıyorum. O saçağın içine çıkmıyorum. Aşağı iniyorum sırayla. Birer birer aşağı iniyorum. Devam ediyorum. Evet. Şimdi ikincisi 5 tane olacak. Altıncısını bırakacağım. Onu yapıp geliyorum. Evet, yaptım. 5 tane yaptım. Altıncısında çiçeğim yapılacak. Şimdi üçüncüsünü yapıp geliyorum. Üçüncüsünü de yaptım. Bu 6 tane olacak. Yedincisinde çiçeği yapacağız. Şimdi dördüncüsünü yapıp geliyorum. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'de çiçeğimi yapılacak.
Şimdi beşincisini yapıp geliyorum. Beşincisini de yaptım. Bu sefer yine eksilttim. 6 tane yaptım. Yedincisinde çiçek olacak. Şimdi sırayla tekrar bir saçak azaltıyorum. Yine bir tane azalttım. 2, 3, 4, 5, altıncısında çiçeğim olacak. Son olarak dördüncüsünü de yaptım. Evet, 1, 2, 3, 4. Beşincisinde çiçeğim olacak. Şimdi çiçeğime başlıyorum. Önce ipimi sıkılaştırıyorum. Bir tane küçük saçak yapıyorum. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum. 2 ile başlıyorum. Şimdi bunu keselim, takılmasın. Yaptığım ilk saçağa geri dönüp batırıyorum. Birer birer fazlalaştıracağım. Şimdi 3 tane olacak. Hemen ikincisinin üstünde bir tane arttırıyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane oldu. Tekrar geri dönüp saçağa batırıyorum. Bu sefer 4 olacak. Birincisini yaptık. İkincisini yaptık. Üçüncüsünü de yaptık. Burada bir tane arttırdım. 4 oldu. Şimdi yine geri dönüyorum. İlk saçağa batırıyorum. Ve şu an 5 olacak. 4 taneye batırdım. Dördüncüsünün yanında bir tane arttırıyorum. 5 oldu.
Tekrar geri döndüm. Şimdi sırayla eksilteceğim. Önce 4'e düşüreceğim. 5'ten sonra birer birer eksiltiyorum. Evet. 4 oldu. Bu sefer bir tane daha eksiltip 3'e düşüreceğim. Şimdi 3 oldu. Şimdi bir tane daha eksilteceğim. 2 olacak. 2 oldu. Son olarak bir tane yapıp ucuna batıracağım. Burada ipimi keseceğim. Şimdi üzerinden birer birer geçeceğim. Önce yukarı doğru gideceğim. Sonra aşağı birer birer ineceğim. Önce ipimi sıkılaştırıyorum. Biraz çeviriyorum elimde takılmasın diye. Kesiyorum. Şimdi sırayla bütün saçaklarıma birer birer batırıp yukarı çıkacağım. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi ucuna geldiğimde burada bir düğüm yapacağım. Düğümüm ortada kalacak şekilde ayarlayacağım ve hemen düğümün yanına batıracağım. Burası uç kısmı olduğu için Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi de birer birer aşağı ineceğim. Modelimin ilk yaprağını tamamlamış oluyorum. Modelimin bütün yapraklarını bu şekilde yapacağım. Buna ağaçlı model de diyorlar. Yapraklı model de diyorlar. Siz onun rengini kendiniz ayarlayacaksınız. Devam ediyoruz. Son olarak beyaz ipimi sıkılaştırıyorum ve yaprağımı tamamlamış oluyorum. Kesiyorum. Şimdi ben ikinci yaprağımı yapıp size geri döneceğim. İkinci yaprağım da hemen yanındaki çoğalttığım saçakta yapılacak. İkinci yaprağımı da yaptım. Şimdi üçüncü yaprağımı yapıp geliyorum. Evet, üçüncü yaprağımı da bitirdim. Son olarak dördüncüsünü yapıyorum. Bu orta kısmı olduğu için biraz diğerlerinden büyük duruyor. Şimdi beşincisini yapıp geliyorum. Beşincisini de yaptım. Altıncısı yine mavi renk kullanıyorum. Onu da yapıp geliyorum. Evet, altıncısını da yaptım. Son olarak koyu kırmızısını yapıp geliyorum. Evet, modelim bitmiştir. Modelim böyle oluyor arkadaşlar. Ara kısmını da aralarına 6 tane bıraktım ve yaptığım yapraklardan devam ettim. Modelim bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalıma abone olursanız sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.